Mercimekle hazırladığım tarifi paylaşıyorum sizlerle. Bir su bardağı mercimek, üzerine su ekledim. Bol suyla birkaç defa yıkadım, süzdüm. Tekrar kabın içerisine aldım. Üzerine iki buçuk su bardağı kaynar su ekleyip bir saat beklettim. Bir saat bekletmiş olduğum mercimek. Üzerine yedi yemek kaşığı zeytinyağı. Yemek kaşığının derinliğine göre zeytinyağı miktarı farklılık gösterebilir. Kullanmış olduğum kaşık derin bir kaşık değil. Bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kajun baharatı ve bir çay kaşığı tuz ekledim. Mercimeği blenderdan geçirdim. Bu kadar basit. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine püre haline getirdiğim baharatlı zeytinyağlı mercimeği alıyorum. Kaşıkla dağıtıyorum. Kaşıkla çok fazla inceltemediğim için üzerine yağlı kağıt kapatıp su bardağı yardımıyla daha da incelteceğim. Tam bir çıtır çıtır atıştırmalık olacak. Üzerine biraz çörek otu, biraz haşhaş ve biraz da çekirdek. yüz seksen dereceli fırında, fan ayarında otuz dakika pişirdim. otuz dakika sonunda çıtır çıtır, gevrek bir tarif çıktı ortaya. Servis tabağına aldım. Afiyetle yedik. Sizlerle beğeneceğiniz bir lezzete daha anlatıp paylaştım. Umarım tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Tarife ne eklediğimi açıklamaya bırakacağım. Tarifin malzemelerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.
Hepinize sevgiler sunuyorum.